Hayat güzel de içine bir hayat koymayı unutmuşlar şair efendi. Biz de hayatın kurallarını öğrenmek yerine hilelerini öğrenip yaşamaya çalışıyoruz. Başka türlü mutlu olmanın mümkünatı yok. Vallahi gittiği yere kadar gider. Zaten aşk aramakla bulunan bir şey değildir ki. O birdenbire gelir. Göğsüne sanki bir öküz oturur. Karşı çıkamazsın. Ne kadar kaçmak istesen de, ne kadar aklını ve mantığını devreye sokmaya çalışsan da aklının almadığı kalbine sığ verir. O yüzden aşk aramam ben. Safımdır. Çabuk kanarım. Eğer onu arayacak olursam insan gibi yanaşıp hayvan gibi davrananlar çıkar karşıma. Sözlerin harika dövüyor. Peki seçtiğin bu hayat seni güldürebilecek mi? Ağlatmasın yeter.